Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Öğretmen. Bugünkü videomuzda sizlere Türkçe'ye dair her şey başlıklı dersimizde şunları anlatacağım. Türkçe netlerimizi nasıl yükseltebiliriz? Türkçe sorularında taktikler bir işe yarıyor mu? Türkçe dersine nasıl çalışılmalı? Türkçe sorularının bir mantığı, bir yolu, bir yöntemi var mı? Konuyu bildiğimiz halde niye sınavda yapamıyoruz? Türkçe dersinde zaman problemini ortadan kaldırabilir miyiz? Gibi başlıkları size tüm detaylarıyla açıklamaya çalışacağım. Öncelikle şunu söylemek isterim. Benim bugünkü sizlere Türkçe'ye dair anlatacağım şeyler daha önce buna benzer videolardan çok daha farklı olduğunu göreceksiniz. Ve sizden şunu istiyorum. Türkçe dersi bir yorum dersidir. Yani yorum gücünüzün iyi olması gerekir. Onun için anlattıklarımı iyi yorumlamanızı, elinize kalem ve kağıt almanızı istiyorum. Göreceksiniz ki anlattığım şeyler sınavda yaptığınız hatalar, ders çalışırken gözden kaçırdığınız detaylar olacaktır. Benim bu videoyu çekmemin ilk amacı Türkçeyi size basit ve eksik anlatmaları olmuştur. Tüm videoyu dinledikten sonra Türkçe'ye karşı bakış açınızın değiştiğini göreceksiniz. Evet arkadaşlar, benden bugün bu sözleri duymayacaksınız. yirmi günde otuz sekiz net, bir ayda otuz dokuz net, bir dakikada üç paragraf gibi sizi önce sevindirecek, daha sonra sınavda hayal kırıklığına uğratacak sözler duymayacaksınız. Çünkü öyle bir şey mümkün değil. Yok hocam, bence mümkün. Benim arkadaşlarım dinledi, uyguladı ve verim aldı. Biraz gerçekçi olun. Bu gibi söylenen programları uygulamadan önce Türkçe'ye ne kadar hakimmişsiniz? Genel geçer bir kelime hazineniz, hazineniz var mı? Sözcükleri, cümleleri doğru yorumlayabiliyor muyuz? Onu sorgulamanız gerekir. Bir de taktikler var arkadaşlar. Hepimizin en çok sevdiği. Ben de istiyorum bu taktiklerden. Çünkü ben bir öğretmenim. Benim öğrencilerim var. Onlara niye bu taktikleri anlatmayayım? Onlar da sınavı kazansın isterim. Ama maalesef arkadaşlar bu taktikler bir yarışın son hamlesi gibidir. Yani şöyle düşünün. Bir yarıştasınız ve bu yarışta on engel var. Siz şunu yapıyorsunuz. dokuz engeli bir yana bırakıyorsunuz. Son engeli geçip ben kazandım diyorsunuz. Onun için lütfen sizden şunu istiyorum. Bu taktikleri en sona bırakmanız gerekir. Yani bu taktiklerden önce yapmanız gerekenin üzerinde yoğunlaşmanızı isterim. Peki hocam ne yapalım? Elimizdekini de aldınız. Biz zaten taktiklere güveniyorduk. Arkadaşlar hiç kimse şimdiye dek on beş netten taktikler sayesinde otuz sekiz net yapmamıştır. Hocam işe yaramıyor mu diyorsunuz?
Hayır arkadaşlar, kesinlikle öyle bir şey demiyorum. Ben şunu diyorum. İlk önce yapmamız gereken bazı görevler var. Daha sonra bu taktikler devreye girecektir. iki üç soru için sınavda zaman kazandırabilir. Ama öğretmen de olsanız siz o yirmi paragraftan zaman kazanamazsınız. O paragrafı okumanız, konusunu, ana düşüncesini, varsa konunun özelliklerini bulmanız gerekir. Paragrafı okumadan ve cümleleri yorumlayamadan siz bu paragraf soru, bu paragraf sorularını her zaman doğru çözemezsiniz. Ama size sınav için şunu söyleyebilirim. Ö S Y M bizi nasıl düşürdüğünü, seçeneklerde neye dikkat etmeniz gerektiğini, iki şık arasında kaldığınızda neler yapacağınızı anlatabilirim. Asıl taktikler bunlar. Biz bunları öğrenmeliyiz. Başka bir şey söylemek istiyorum. Bu kısa yollar, soru çözme teknikleri, bu taktikler kimin için geçerli? Arkadaşlar, üçüncü sınıftan beri düzenli kitap okuyan, iyi bir eğitim almış ve belli bir seviyeye gelmiş öğrenciler için geçerlidir. Özellikle de paragraf yani anlam soruları için. Peki bu söylediğim özelliklere sahip öğrenciler sizce bu taktikleri sınav esnasında uyguluyor mu? Bence hayır. Çünkü onlar zaten işini sağlama almış. Yani bir paragrafı çözmek için gereken birikimi sağlamıştır. Hadi size bir paragraf sorusunu nasıl çözdüğünü ben anlatayım. Örneğin bu parçada aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz soru kalıbı? Arkadaşlar, siz paragrafı ve seçenekleri tamamını okumadan siz o soruyu çözemezsiniz. Çünkü paragrafta geçen cümleleri iyi yorumlamanız gerekir. Tek kelime bile size sorunun yanlış yapmanıza neden olabilir. Bundan dolayı her kelime değerlidir. Hem paragraftaki cümleler hem cevap seçeneklerindeki kelimeler önemlidir. Şimdi bir örnek üzerinde bunu açıklayalım. Şimdi şöyle bir soru hazırladık. Kısa arkadaşlar bir metin. Şöyle diyor. Bu sorumuz diyor ki aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz sorusu olsun. Sanat hiçbir zaman tükenmeyen bir etkinliktir ve teknolojiyle iletişimi hiçbir zaman kısıtlamaz gibi bir yargı olsun. Bu paragrafımızın bir kısmı olsun. Oradan aldım. Bu da A seçeneğimiz olsun. Şimdi taktikler şöyle diyor. Arkadaşlar diyor ki taktiği ben uyguluyorum. Tüm alanlarda olduğu gibi teknolojiyle iletişimini bakın. Anahtar kelimemizi bulduk. Taktiği ben uyguluyorum. Sonra diyor ki anahtar kelimeyi bul. Sonra metni oku. Metni okuyalım. Sanat hiçbir zaman tükenmeyen bir etkinliktir ve teknoloji, evet geçiyor.
Çıkarılamaz sorularında bu çıkarılabilir değil mi? Evet, taktiğe göre çıkarılabilir. Arkadaşlar hayır. Bakın kesinlikle aynı kelimeler geçse bile biz bunu o cümlede çıkarılamayacak, çıkarılabilecek anlamına gelmiyor. Yani şunu diyorum. Önemli olan aynı kelimeler geçse bile hangi yönü vurgulanmıştır? Bakalım. Teknolojiyle iletişimin hiçbir zaman kısıtlanamaz. Bakın buradaki kesinlik ifade var. Hiçbir zaman kısıtlanamaz. Peki buraya bakalım. Tüm alanlarda olduğu gibi teknolojiyle iletişim bazı zamanlarda kısıtlamaya gitmiştir. Yani şunu diyorum. Siz sadece şu iki kelimeye takılırsanız yanılırsınız. Yani demek ki taktikler bazen işe yaramıyor. Bütün kelimeler, bütün cümleler önemlidir arkadaşlar. Yani şunu diyorum. Kelimeden sonraki cümleleri iyi yorumlamanız gerekir diyeceğiz arkadaşlar. Bu da dokuzuncu soru bu şekilde anlattık. Devam edelim arkadaşlar anlatmalarımıza. İşte bu örnekten biz şunu çıkarabiliriz. Soruyu doğru çözmek için bize yorum ve dikkat lazım. Peki onu nasıl halledeceğiz? İşte ben bu noktada size yardım edeceğim. Yani yorum gücünüzü geliştireceğim. Sorulardan neye dikkat etmenizi maddeler halinde anlatacağım arkadaşlar. Ben size soruları çözerken, konuya çalışırken ve denemeye girerken hangi aşamaları takip edeceğinizi öğreteceğim. Bu şekilde siz bu aşamaları takip ederek soruları daha sağlam çözeceksiniz. Arkadaşlar bir de şu var. Soruları çözerken anahtar kelimeleri bulun derler. Ya zaten problemimiz bu. Anahtar kelimeleri bulamıyoruz. Örneğin paragrafta teknoloji geçiyor, kültür geçiyor, iletişim gibi bir sürü kavram geçiyor. Hangisi anahtar kavram olduğunu nasıl anlayacağız? Biz daha anahtar kelimeleri tespit edemiyoruz, konuyu tam olarak bulamıyoruz, taktiği uygulamaya çalışıyoruz. Onun için arkadaşlar bu taktikleri uygulamanız için size gereken aşamaları anlatacağım. Ve siz bu aşamaları öğrendikten sonra hem dil bilgisi hem de anlam sorularını seveceksiniz. Sıkılmadan bu soruları çözeceksiniz. Ben de soru hazırlıyorum. Ben soru hazırlarken öğrencinin hangi detaya, detaya dikkat etmediğini biliyorum. Bildiğim için de soruyu ona göre hazırlıyorum. Ve öğrenciyi düşürmeye çalışıyorum. Ö S Y M de öyle yapıyor. İşte bu detayları size anlatacağım. Ö S Y M sor-, sorduğunda sizin sorularda düşmemeniz için. Peki bu detaylar nelerdir? Örneğin Ö S Y M'nin sevdiği bazı kavramlar var. İlk, tek, salt, sadece, tüm, hepsi, hiçbir gibi bazı kavramlar. İşte biz bu kavramlara dikkat etmiyoruz. Mesela ilk ile tek aynı şeyler değildir. Şimdi bunu bir örnek üzerinden görelim.
Şimdi arkadaşlar ne dedik? Dedik ki biz Ö S Y M sizi nasıl düşürür? Bazı kavramlar aynı olmadığını. Şimdi bakalım. Tarihimizde baktığımızda ilk sanat yeri olan Çatalhöyük hep kalıcılığını korumuştur. Bakın tarihimize baktığımızda ilk sanat, yani aslında biz buradan neyi anlıyoruz arkadaşlar? Sanat yeri olan Çatalhöyük ilk. Demek ki aslında birden fazla sanat yeri var ama bunun ilki hangisidir arkadaşlar? Çatalhöyük'tür. İkinci cümlemize bakalım. Tarihimize baktığımızda tek sanat yeri olan Çatalhöyük hep kalıcılığını yitirmiştir. Dikkat ederseniz arkadaşlar tüm kelimeler aynı olmasına rağmen sadece iki kelimemiz farklı. Bir tanesi ilk, bir tanesi tek. Ama arasındaki farkı görebiliyor musunuz arkadaşlar? Bakın buradaki ilk kelimesi aslında birden fazla sanat yeri olduğunu, buradaki tek ise sadece Çatalhöyük'ün Çatalhöyük'ün bir sanat yeri olduğunu belirtiyor. İşte Ö S Y M bunu yapıyor arkadaşlar. Bize dikkat lazım, bize yorum gücü lazım diyeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde devam edeceğiz. Yani bu detayları size örnekler üzerinde göstereceğim. Şöyle devam ediyoruz. Dil bilgisi içinde de birkaç şey söylemek istiyorum. Eksik çalışıyoruz. Hocam ben konuyu biliyorum ama yapamıyorum. İşte ben de şunu diyorum. Konuya tam olarak hakim değiliz. İyelik ekinin tanımını biliyoruz ama isimlere gelir detayını kaçırmışız. Bir de konuya çalışırken başka konularla ilişkisini bazen hesaba katmıyoruz. Bundan sonra bunlara dikkat etmemiz gerekir. Örneğin cümle türleri konusunu yapmanız için yüklemi, cümlenin öğelerini, fiilimsileri bilmeniz gerekir. O zaman şöyle diyeceğiz. Bir konuya çalışırken farklı konular geçiyorsa ve biz o konuları bilmiyorsak şunu dememiz gerekir. İlk önce o konuları öğrenelim. Paragraflar için şunu da diye ekleyebiliriz. Öğrencinin kafasında sanki anlamla ilgili bir konu anlatımı yok. Bu çok yanlış bir fikir. Tabii ki de anlamla ilgili bazı bilgileri bilmemiz gerekir. Örneğin siz sözcükte anlam ve cümlede anlam sorularını çözmek için cümleleri iyi yorumlamanız gerekir. Peki bu yorumlamaları neye ve nasıl yapacağız? Tabii ki de gerçek, mecaz, yan anlama göre yapacağız. Aynı zamanda sözcüklerin eş anlamlısını da iyi bilmek lazım. Çünkü Ö S Y M paragrafta verilen sözcüğün aynısını değil de yan anlamını, mecaz anlamını ve eş anlamlısını kullanır. Onun için anlam soruları içinde iyi bir bilgiye sahip olmamız gerekir. Paragrafta giriş, gelişme, sonuç, konu, ana düşünce, başlık ve bu, ve bu başlıkların hangi aşamalardan oluştuğunu mutlaka bilmemiz gerekir. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kelime dağarcığımız da iyi olması lazım.
Peki onu nasıl halledeceğiz hocam derseniz şu şekilde arkadaşlar, internette bulabilirsiniz. Yazarsanız paragraflarda sıkça sorulan kavramlar diye bir sürü kavram çıkar. Onları ben de yayınlayacağım. Yaklaşık dört yüz kelime. Hocam bu kelimeler yeterli mi? Evet arkadaşlar, ilk aşama için yeterli. Bu kelimeleri günde on beş kelime öğrenseniz yirmi beş günde bitirirsiniz. Peki hocam biz kelim, bize kelime sormuyorlar ki. Niye öğrenelim? Arkadaşlar biz bu kelimeleri düzenli bir tekrar edersek okuduğumuzu hızlı anlar ve yorumlarız. Ve bu çok önemli. Mutlaka yapılması gerekir. Bu bir ilk aşamaydı. Öğrenci genelde bunu söylüyor. Okuduğumu geç anlıyorum. Paragrafın sonuna geldiğimde başını unutuyorum. İşte bu aşamaları uygularsak okuduğumuzu hızlı anlar ve iyi yorumlarız. Geçen yılki Ö S Y M soruların mantığı bu şekildeydi. Diğer bir sorunumuz da sınavda zaman kavramı. Öğrenci diyor ki soruları hızlı çözmek istiyorum. Ben de diyorum ki evet haklısın, hızlı çözmen gerekir. Ama ilk önce şunu diyorum. Sorunun mantığını, daha da önemlisi ilk önce soruyu doğru çözmek gerekir arkadaşlar. Zamanla soruları doğru yapa yapa hızınız da artacaktır. Onun için ilk aşamada hız değil, soruyu doğru çözmek olsun kafanıza. Arkadaşlar hem anlam hem dil bilgisi için bir çalışma programı hazırlayacağım. Ona göre bu aşamaları takip ederek istediğiniz seviyeye ulaşabilirsiniz. Ve şunu da eklemek istiyorum. Hemen hemen herkes bir soru bankası bitirmiştir. Toplam on iki soru kalıbı var paragraflarda. Bir soru bankasından bin soru vardır diyelim ve on iki soru kalıbına dağıttığımızda ortalama seksen soru düşüyor. Eğer bir öğrenci soruların mantığını, hangi aşamalardan oluştuğunu, sözcük ve cümlelerin nasıl yorumlandığını biliyorsa öğrencinin netleri gözle görülür bir artış olacaktır. Eğer netlerde bir değişim olmuyorsa, yani artmıyorsa siz diyeceksiniz ki bu şekilde olmaz. Bir şeyler eksik, işte o eksik olanı bulup tamamlamamız gerekir. Peki o eksikler nelerdir derseniz bakın yukarıda sıraladım. Soruların mantığını, hangi aşamalardan oluştuğunu, sözcük ve cümlede yorum, demek ki iyi yorumlayamıyoruz, aşamalarını bilmiyoruz ve soruların mantığını anlamamışız diyeceğiz. Son olarak da bunu söylemek istiyorum. Konu anlatımlarını çalışırken tüm detaylarıyla birlikte değerlendirmek gerekir. Ve bir sorunun çözümü için gereken tüm aşamaları bilmek gerekir. Yani işimizi şansa bırakmayacağız. Videomuzda Türkçe ile ilgili bilgileri bugün size sözel olarak anlattık. Bir diğer videomuzda bu anlattıklarımızı uygulamalı olarak yapacağız. Ayrıca soru çözümlerinde de Ö S Y M bizi nasıl düşürdüğünü tüm detaylarıyla anlatmaya çalışacağım. Bugünlük benden bu kadar. Diğer bir derste görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın.